Herkese yepyeni bir Sims dört B S C evinden merhabalar. Geçtiğimiz bölümlerde ne yaptığımızı hatırlıyor musunuz? <laughs> Ben hatırlamıyorum çünkü ben o süre zarfında yoktum. Neyse, ne yaptığımızı kısa sürede hatırlayacağız diye düşünüyorum. Yalnız şurada bir şey gördüm ben. Ee, Mischief bir problem bir çocuğumuz olmuş. Kim bu problem çocuk arkadaşlar? Kim Mischief'de onu oldu ki? Kimse. Allah Allah. Ya da e, bizim bilmediğimiz bir şeyler oldu. Bilmiyorum. Neyse, aramızdan biri sonuç itibariyle bayağı problemli bir e, hayatı yaşıyor. Sonuç itibariyle ve bu öfkesini de bizden çıkarmaya kararlı gördüğünüz gibi. Evet, en son go to... Gö, gö, <laughs> affedersin. <laughs> Wow! En son get to work e, eklenti paketindeydik bildiğiniz üzere. Hala onun üzerinde çalışıyoruz. E, öncelikle Ayşenur'a bir etrafı temizletelim. Ardından ne, yap ne yapacağımı bilmiyorum şu anda. Birinin işi var mı? Tunağan galiba yeni işten geldi. Öyle bir şeyler var. Tam olarak hatırlamamakla beraber. Ben Beril'e bir yemek yaptırayım. Bir herkes bir oturup bir yemek yesin. Lütfen. Ee, çok güzel bir şey olsun. Ne bileyim, garlic noodles falan yapsın. Gel Beril. Gel kızım.
Who's like Jeff Shabini Jabin?
Gel bize bir noodle çak. Sen git onu hallet. Daha sonra biz yine e, bunlara yönelelim.
Rosie.
Talha'nın tü-, yani Talha'nın değil de bizim ailenin dükkanına da uzun zamandır gitmiyoruz. Daha doğrusu ben gitmiyorum. <laughs> Ona da bir bakacağız.
Zibi Tubabe.
Şu Tuna'nın bir tribini düzeltmem gerekiyor önce. Onun için de Beril'in yemek yapması gerekiyor. Ee, Gökhan'ın bir problemi yok. Gökhan'la <laughs> e, Serap'ın arasını yapmaya çalışıyorduk.
Watanini.
En son tuhaf bir şekilde. Gökhan'ı da Allah'ım yarabbim. Valla bu çocuk beni nasıl dövmedi hala ben bilmiyorum.
Elma.
Ee, fokusumuz hala yok. Fokusumuz hala olmadığı için yapabilecek bir şeyimiz de yok. Dolayısıyla e, programa çalışabilirsin sen Gökhan. Freelance work'a çalış hatta ki hani e, bir şey yaparken en azından para gelsin. Bir de öyle düşünelim.
Binkapa Baru.
Serap e, iki tane
Nibara Watanini.
randevuya gitmesi gerekiyor. Bunun için tabii insan tanıması gerekiyor. O yüzden sosyalleşmesi gerekiyor. Bir zahmet olmazsa sana eğer gün içerisinde mesela e, Thomas'la takılabilirsin. Benden izinlisin. Babanı bilemeyeceğim ama.
Ardından e, Ayşenur'a gelelim. Ayşenur e, botanist olmak isteyen bir kızımızdı. Üç kez bir şey e, ekmesi gerekiyor bunun için. Bunun için şeyler vardı. Planter box mıydı? Neydi onlar? Aynen, planter box'ımız var. E, bu niye iki yüz, bu neye elli? Bu tekli sanırım. Ondan. Buna birkaç, birden fazla koyabiliyorduk diye hatırlıyorum. Uzun zamandır Sims oynamayan Beril'in dramını izliyorsunuz şu an itibariyle. Heh. Devam edelim.
Jim.
Purchase seeds diyorum. Ne yapalım? Start, başlangıç
Becky Chef Marmu.
zımbırıklarından alalım. Bunu açalım. Ne çıkacak içinden? Kızım aç yavru kuşum. Aç canım. Hı.
Shizu Zaku Ganji.
Ne çıktı? Basil. Bunu ek buraya koş. Plant. Bu ne? Parsley.
Tubki
Şunu da şuraya. Şuraya.
Alba Limna Glen.
Allah Allah. Heh. Bunu da buraya alırsan bu işi hallederiz diye düşünüyorum. Oo, sabah akşam oldu bu arada. Sabah oldu diyecektim neredeyse. Beril bu arada yemeğini yaptı. Kendi kendine yedi kızım ya. Vallahi böyle bahtsız bir insan o haline geldi. Ee, Talha'yı da şöyle alıyorum. Talha'yı herhalde e, sabah olduğu zaman Talha'yı dükkana götürürüm diye düşünüyorum şahsen. Alkan aramızda en zekimiz gördüğünüz gibi. Yalnız zekasını pek iyi kullanamıyor. Çünkü kendi yatağının yerini bulamıyor bir türlü. Alkan'la ilgili böyle problemimiz var. Ee, Tuna'nın artık bir şey bir olayı yok zaten. O gitsin uyusun. Aynı şekilde Neslihan'ı da uykuya davet ediyoruz. Serap hala muhabbet içerisinde mi? Aferin, sen bunları sula bakayım. Talha da oyundan kendini alamadı her zaman gibi. Onu da buraya alacağız. Berili de yatağına alalım. Allah'ım, kendi yatağınızı ne zaman belleyeceksiniz acaba? Sırf merakımdan soruyorum ya. Bu nereye gitti yattı? Alkan doğru yerde. Ben Gökhan'ı soruyorum. Gökhan hala freelance işini yapmaya çalışıyor. Yat artık çocuğum, yat. Yarın devam edersin. Ya, yarın yapmazsan ölmeyecek kimse. O yüzden problem yok. Tunan nereye gittin? Niye? Git yat dedim ben sana. Allah Allah. Niye hiçbiriniz beni dinlemiyorsunuz? Acaba? Serap muhabbete daldı. Serap'ın gönül işi var. O yüzden ben Serap'a fazla takılmayacağım. O e, işini yapsın. Sen takıl. Sen takıl kızım. Sen zaten yatağını biliyorsun. Bak ne güzel. O çocukluk odasına takılıyorsun. Hiç ailesine masrafı yok. İşte, işte genç kız, akıllı uslu genç kız dediğim böyle olur. Şunu okuyabiliyor muyum ya? Iı, ne yazışıyorsun? Bak bak şey var. E, göz kırpan smiley koydu. Göz kırpıyor. Sıkıldılar. Herhalde çocuğun yatması gerekti. Nasıl olsa Serap'ın bir işi yok. O yüzden e, çocuğun muhtemelen bir işi çıktı. Yoksa Serap bütün gece takılırdı orada. Problem değildi onun için.
Gidip uyusun bari, ne yapalım. Herkes bir uyusun. Ee, daha sonrasında dediğim gibi sabah dükkana gideceğiz. Ve Talha'nın işleriyle uğraşacağız. Onu Talha'nın dükkanı olarak düşünüyorum ben. Niyeyse. Nasıl gidiyorduk biz dükkana arkadaşlar? Bunu hatırlayan var mı? Çünkü ben hatırlamıyorum. Şunu atalım. Bu neymiş? Sage. Bunu da e, eksin şey. Ayşenur. Bunları satıyorum ben. Bunlar ne ya? Talha yemin ediyorum. Hani şey programı var ya bir tane, böyle insanların evine girip çöpleri temizliyorlar. Sonra insanlar böyle kendilerinden geçiyor. İşte Talha onlardan arkadaşlar. Çöp adam gibi yaşıyor. Cebi çöp içinde. Ben daha bu çocuğa ne yapayım yani? Oo, burası patlamış. Neyse paramız var diye. Göm parayı. Gökhan'ın kalkmasını mı bekleyeceğim yahu? Burada tuvaletini yapmaya yap sen yap. Yap, sorun yok. Burada bunu açalım. Bir adet yiyelim. Talha'nın çünkü e, altıda falan kalksa güzel olacak. Yani altıya kadar gider bu enerji bence. O Alkan kalktı önce. Alkan sen buradan dün Beril'in yaptığı zımbırı yiyebilirsin. Alkan da fena değil bu arada bu konuda. Alkan'ın da farkında değilim zannetmeyin yani. Ondan sonra biz dükkana gidelim. Travel yapacağız. Travel yapıyorduk değil mi? Aynen, travel'dan yapabiliriz. Şimdilik, şimdiki amacım Talha'nın modunu düzeltmek. O yüzden Talha bir gitsin. Özel işlerini halletsin. Biz hızlandıralım. Çocuğun özel hayatına girmemize bu kadar gerek yok. Zaten yeterince içindeyiz gereksiz bir şekilde.
Logan Plotso.
Tunan gelsin burada bir banyo yapsın ya. Bir atarlı kalktı. Allah Allah. Kızım sen de çok aç değilsin. Bir e, yulaf ezmesi ye. Beril hala uyuyor. Talha'nın duş alması lazım bundan sonra. Bir yemeğini yesin. Eureka! Alkan durduğu yerde fikir üretiyor ya. İşte böyle gençlere ihtiyacımız var. Böyle gençlere ihtiyacımız var. Bakalım ne, ne buldu yine. Ne buldun Alkan? Sentetik yemek buldu. Bir de Red Hot diye bir şey. Red Hot nedir? Basil. Allah Allah. Any plant. Bir de Red Hot diye bir şey. Basil istiyor ama. Basil şeyde vardı sanki. Birimizde vardı. Sende var mıydı? Ay bilmiyorum. Neyse sen tuvalette devam et. Eat sage değil tabii ki. <laughs> Lütfen saçma sapan olur olmadık tohumları yeme. Allah korusun içinde çıkar falan, uğraş dur. Bu buraya nereden? Bu ne ya? Ulan Talha ne adamsın ya.
Ay şimdi açıkçası Talha'nın dükkanına değil de şey bak gitti. <laughs> Sahibini nasıl tanıyorlar? Nasıl tanıyorlar? İşte budur. Aralarında nasıl bir aşk varsa gelen giden Talha'ya getiriyor bebeği. Beril'e gideceğim ben ya. Talha'ya sonra da katılabiliriz. Talha'nın işi çok önemli değil. Ben burada hayat kurtarıyorum. Kesinlikle Talha'nın işinin daha önemli olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Nasıl pislik bir insanım ya. Ah, yükleme ekranı devam ediyor. Tabii, e, ben yokken bu arada iki tane eşya paketi gelmiş sağ olsun İye. Yine çalışmalarına devam ediyor. E, her biri onar euro olmak üzere.
Stevie.
Aha! Bir yatak yapmam gerekiyor. Niye ben yatak yapıyorum ya? Neyse gideyim yapayım. Bir yatak yap ondan sonra. Bu Barış mıydı? Vallahi o. Gideyim kocama yardım edeyim. Dur bakayım. Ee, swap. Swap yapamayacağım çünkü zaten belli ne oldu. Lama, lama nezlesine yakalanmış yavrum. Lama gribi. O yüzden yapacak bir şey yok.
Brihao. Your mish.
Bak çok iyi. Şimdiden iyisin bence. Güzel. Artık hasta değil. Bu arkadaşı düzeltmemiz gerekiyor.
Philpine. <laughs> Dag dag.
Gel gel görüşürüz. Bir daha grip olduğunda ben buradayım tekrardan. Problem yok. Baba triplere bak bak bak.
Mari Shroibel. Boya.
Ya ben sana söyleyeyim bunun olduğunu. Bu bir e, cilt problemi. Bu senin alakan yok yani bununla. Onu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla.
Oh, Prince Soy.
Herkes bir yere gidiyor ya. Ateşini de ölçemiyorum çünkü ateşi yok.
Dave Felka.
Bu arkadaşı alalım madem.
Sexon Gorg.
Sıradaki arkadaşı alalım kızım.
Garenz.
Şunu da yine gece geç saatleri ayarlayalım ki daha fazla hastaya bakabilelim. Ben sizi şöyle alayım.
Zanessa Oduma.
Gelin böyle. Ha burada da hasta varmış. Bu sen şeyin arkasında kaldın diye ben. Burada treat var mıydı? Ben onu kaçırmış olabilirim. Aynen ya varmış adamcağızın zımbırı.
Yoba.
Şimdi bunu araştıracağız muhtemelen değil mi?
Oh.
Heh, swab. Bir swab bir de ateşini ölçeceğiz.
Eilish Genzel.
Seni de hallettik. Bir hastanın daha hayatı kurtuldu. İşte böyle çalışacağız arkadaşlar.
Koshma.
Examine patient. Eee, swab. Ondan sonra take temperature diyorum tekrardan.
Uh, Uvena.
Yalnız çocuk kaymak gibi. Pff. Hani böyle derler ya, kaymak gibi böyle cildini hissedebiliyorsun. Böyle vıjıp, kayıyor böyle vırr.
Golarga Slonkim.
Ha, gözüne bakma. Gözüne bakacakmışız. Check eyes.
Babinef. Wami Blacko.
Burada olmayan puddle'ın nesini sileyim? Bunu mu sileceğim? Buraya özel puddle mı yaptınız? Ben sileyim diye. Hayret bir şey arkadaş. Hala yemin ediyorum kitap, hala kitaplarım daha çok para yaptırıyor bana. Aha doktor geldi. Bari gideyim de gününü aydınlatayım çocuğun.
Walbish Darmul.
Examine patient gitti mi? Gitti. Treat patient geldi. Abi ne? Bütün dünyayı sil demedik sana Beril. Öf. Bütün hastaneyi temizledim be kızım. İşimize de bir bakalım. Orderly'yim ben hala. O neyse artık. Doktorum ama yani herhalde en son doktor olacağım muhtemelen. Ne biçim, ne biçim iş bu ya? Hasta bakıcılıktan doktorluğa yükselen bir kariyerim var. İşte buna ne denir biliyor musunuz? İşi işte öğrenmek denir. Çok mühim bir, çok mühim bir şey. Çok mühim.
That's like Jiffanow.
Ben şurada bir yemek yiyeyim ya. Bu böyle olmayacak. Git bir soda iç. Bu adam zaten seni sallamadığı gibi dünyayı da sallamıyor belli ki. Kendini analize vermiş. Mükemmeliyetçi midir nedir? Zaten doktorlar genelde öyle olur ya. Onun gibi bir şey. Nicholas Sears'ın zımbırığını bir inceleyelim. Şuraya bak. Bir arkadaşın bile yok. Şurada takılıp dedikodu yapabileceğin, gıybet yapabileceğin bir arkadaşın bile yok. El insaf. El insaf. Neyse günü yarılamış olduk. Bakalım on ikiye kadar sürecek zaten. En azından, e, açlığımız biraz dindi. Güzel oldu. Biraz hızlandırıyorum tabii ki oraya gidene kadar. Yolu çekemeyeceğim. Trafik beklemek gibi bir şey bu.
Also.
Oo. Yemin ediyorum arkeoloji oku- okuyorsunuz sanki.
Proud.
Bir anda kaybolan analiz makinesinin gizemini de bir sonraki bölümde çözeceğiz umarım. Tamam, onu da hallettik. Oo, burası ne olmuş böyle? Allah. Allah. Tamam, insanları git yerlerine yatır Beril. Bu ne? Ölecekler, bekle, yol beklerken ölecekler. Yatır bunları. Şu Justin Bieber'ı da yatır.
Marcelatsuni.
Golarga Finosa.
Nachelna.
Bu arada, e, yüzde birini bile yapamamış olma, olmam işin. Heh.
Asa next neutral.
Essenoi.
Justin Bieber'ı almadın ama çocuk bak burada yaşlanacak. Böyle olmaz ki. Bak geliyor.
Pinko.
Seni de alalım Justin. Senin şeyin belli zaten. Tiger bilmem ne sende. Bak ben sana şimdiden söyleyeyim. Yani hani sinirini bozmak gibi olmasın. Ben sana şimdiden senden olduğunu söyleyebilirim. Bak selfie çekiyor işte. Tam bir Justin. Transfer. Tran nasıl transfer edeceğim? Friendly. Ha, e, sana mı transfer edeceğim? Galiba böyle bir şey değil mi? More choices. Heh. Transfer et bakayım. Et kızım. En azından bir şey yapmış olalım. Birincisini tamamladık, şey olmadı. Al bakalım.
Zens. Kishinoi.
Ee, şey gibi sanki çok böyle komik bir şey olmuş gibi. Nerede sizin yemininiz? Böyle kendi aranızda dedikodu yapıp hastalarla dalga geçiyorsunuz. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Bunu da götürün artık ya. Bu adam burada yaşlandı. Kaymak dediniz, kendinize saklamak istediniz ama bu adam burada ölecek bak. Bak adamcağızın tedavisini geciktiriyorsunuz. Ha bu salak yüzünden ya.
Rugi Payun. Saruga.
<laughs> Sen, ben sana sonunu söyleyeyim de olayın.
Walbi.
Sana son, son bölümü söyleyeyim de sen bir akıllan.
Noi.
What?
<laughs> Hadi yürü git. Gitsene buradan. Adamı, adamı taburcu edeceğim. İzin vermiyorsun. Lütfen git.
Gandalay. Levitator.
Yok, adam inat etti. Ay umurumda değil. Umurumda değil abi.
Sistunturib.
Sen, sen sorumlusun.
Pifita.
Hiç umurumda değil.
Sheshere.
Ben gider bu hastanın ateşini ölçerim.
Binkapa. Oh.
Boulain again.
Onu da ölçemiyorum. O kadar kıl bir adamsın ki bütün odayı kaplamışsın ya. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey.
Shabini Janib.
Rosa.
Niye? Yani. Bakayım başka yapabileceğim bir şey var mı?
Marie Shroibel. Boyaya.
Bunu da konuşamayacağım muhtemelen.
Wami Fletcher.
Heh, çıktı salak.
Philpane.
Sonunda ya.
Vosak Banu.
Belki gün bitmeden adamı gönderebilirim.
Bemba. Arpinoy. Sul Sul.
Vallahi gönderdim. Seni var ya. Hı. Sana iş ahlakından bahsedeyim biraz çocuğum. Bak, iş ahlakı.
Luna Bisella.
Tuka? Oh.
Hmm?
<laughs> İşte ben böyle bir insanım. Tat, yani dışarıdan sert gözükebilirim ama içim çok sıcaktır. Ya. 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 Şunu da yapabilirsem belki. Aa, bitti. Neyse. Kısmet değilmiş.
Maalesef. Kısmet bundan yana değilmiş. Evet, böylece bir doktorluk gününün daha sonuna gelmiş olduk. Bakalım dükkana gidebilirsek eğer. Belki bir sonraki bölüm gidebiliriz. Tea Magic Personal Brewer nedir bilmiyorum. Alabiliyor muyuz onu biz kendimiz? Şunu deminden beri görüyorum çünkü yeni bir şey falan mı? Tea Magic. Heh. Gel bakayım. Bunun, bundan bahsediyoruz. Alalım ya, bizim neyimiz eksik? Deminden beri bundan bahsedip duruyor. Ne var bunda bu kadar? Bu arada Sims dört yine benim yeni bir oyuncu olduğuma inandı kendi kendine. Öyle, o yüzden etrafta şey çıkarıyor. Bu arada Gökhan da e, terfi aldı. Bilimle ilgili hatta bir ödül vermişler ona. Ona da bakmak lazım.
Oh.
Beril'i ben şuraya alayım. Heh. Anladım.
Oh, <laughs> yeah, Bahor.
Anladım. Pitch Black olunca muhtemelen e, bilmiyorum. Acaba dedim enerji mi verecek falan ama onu deneyeceğim önce. Bir gideyim bir deneyeyim. Neye benziyor. Ye Serapcığım, ye yavrum. Yürü kuzum. Yürü sen. Böyle kapkara bir çay yapacağım. Kapkara. Herkes, herkesin içi kararacak. Ha gayret biterse bugün. Heh. Acıktık da ayrıca. İç onu. İç iç iç. İç çay. Çayın öyle bir hissi vardır. Yoğun bir çaysa doyuruyormuş gibi yapar. Yoğun çay nasıl oluyorsa tavşan kanı dedikleri herhalde. Mutlu mu etti seni şimdi bu çay? Yo. Ha evet. Ha tamam. Focus verdi. Bu kimin için biliyor musunuz? Gökhan için. Gökhan için müthiş bir şey. Bir iç bakayım şunu Gökhan. Beril neyi kırdın ya? El insaf be kızım. El insaf. El insaf yavrum. Ne diyeyim ki? Heh. Bu zaten Gökhan'ın iş, iş yeri hali.
Balanila.
Elinde bir kahve. Bu Gökhan, işte bu Gökhan.
Nibna. Uh-huh.
Şimdi neydi bizim için? İki saat boyunca focus bir şekilde oyun oynaması gerekiyor.
Levite horse. Snibar.
Hiçbir şey yapmadan. Yapabilir. Bence yapabilir.
Shishidab.
Incredible Sports olursa o yapabilir.
Gelb. <laughs> But not Gishal. Shima. Ah.
Yürü bakayım.
Benib Rack.
Bırak onu, boş ver. Ben onu Serap'a yönlendireceğim.
Phineas Haven.
Onu da yaparsak bugün Gökhan'ın büyük bir işini halletmiş olacağız.
Zombis
Güzel olacak.
Bonzoid Dimpish. Oh.
Ne kadar sürüyor bu?
Shoe.
dört saat. Oo, very nice.
Oh, yes.
Haydi Gökhan. Yapabilirsin. Haydi Gökhan.
Puma. Sistun Tur. Mirin. Ah.
Ee, kaçta başladığımızı hatırlamıyorum ha.
Shuna. Arfet.
dokuz ya da onda, dokuzda bitmez de.
Yakatasha Magra. Grinoy.
onda falan bitebilir yani.
Snibar. Sigluna.
İki saat geçti bence. Ya lütfen çocuğu şey yapmaz mısınız? Konsantresini bozmaz mısınız? Hala fokusumuz var. Yapabiliriz. <laughs> Yapabiliriz Kikin. dört saat geçti. Niye olmadı bu hala? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Yapmıştım. Çocuk çişe bile gitmedi. Yapacak bir şey yok. Bazen hakikaten olmuyor. İnsan gerçekten hayret ediyor. Ah işte böyle gençler. İnsan bazen gerçekten hayret ediyor. Yapamadık yine. İlginç bir şekilde. Neyse ben ona yine bakacağım. Ee, evet böylece bir Sims dört B S C evi gününün daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölümde herhangi bir işe gideceğim. Canım ne isterse muhtemelen tüken olacak bu. Belli olmaz. O yüzden bir sonraki B S C evinde görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.